Şimdi yeniden Hatay'a gidelim. Avukat Eren Can hattımızda. Eren hoş geldin. Eren diyorum çünkü Eren aynı zamanda benim arkadaşım. Eren annesini ve babasını kaybetti depremde Rana apartmanında. Mithat Can ve Hatice Can'ı kaybettik. E, Mithat Can ve Hatice Can benim aynı zamanda Hatice teyzem ve Mithat amcamdı. Kendileriyle Eren sayesinde tanıştım. E, birlikte yemek yedim defalarca. E, birlikte vakit geçirdiğim e, iki kişiydi. E, Hatice Can e, Hatay'da e, avukatlık yapıyordu. Çok önemli simge sembol davalarda avukatlık yaptı Hatice Can. Gezi Parkı'da, Gezi Parkı eylemlerinde hayatını kaybeden gençlerin avukatlığını yaptı. Mithat Can İnsan Hakları Derneği kurucularındandı Hatay'ın. E, herkesin tanıdığı e, Hatay'da e, hak mücadelesi deyince akla gelen iki insandı. E, oğulları Eren Can da hem benim arkadaşım, dostum, üniversiteden arkadaşım hem de bugün e, konuğum. Eren hoş geldin tekrar. E, sözü sana bırakıyorum, çok uzatmayacağım.
Merhaba.
E, Hatay'dasın şu an. E, bir yılın ardından hem Mithat amca hem de e, Hatice teyzenin e, aslında anısını yeniden yaşatmak için orada anma törenleri yaptınız biliyorum. E, ve tabii ki sorumluları, e, sorumlulara sorulması gereken soruları sormak için gittin. Sözü sana bırakıyorum.
Antakya'dayız. Ee, ne yazık ki depremden bir sene sonra halen şehrin daha da kötüye gittiğini, yani depremden dört gün beş gün sonraya göre daha da kötüye gittiğini gördük. Ee, annemle babamın ve Rana Apartmanı'nda hayatını kaybeden komşularımız için dün bir anma gerçekleştirdik. Ee, bugün de çeşitli etkinlikler devam ediyor. Antakya halkı sokakta, Antakya halkı hem acılı hem öfkeli. Tabii ki öfkenin kaynağında Antakya'nın mahzun bırakılmasının, yalnız ve çaresiz bırakılmasında etkisi var ki bu devletin en üst kademesinden itiraf edildi. Evet, biz Antakya'yı bu şekilde bıraktık dediler. Buna da çok büyük öfke var burada. Ee, kimle konuşsak, kime dokunsak e, bu, bu çaresizliğin, bu yalnız bırakılmışlığın aslında bir dokunup bina işitiyoruz. Biz de bunu hissediyoruz, biz de yaşadık. Enkaz başında çaresiz kaldık. Üç gün, dört gün boyunca kendi imkanlarımızla, el yordamımızla annem, babam ve Antakya'daki Rana Apartmanı'ndaki komşularımızı çıkartmaya çalıştık. En azından sağ olarak onlara ulaşabilelim diye. Ve şimdi burada halen Antakya'da, Samandağ'da akrabalarımız yaşıyor. Konteynerlarda yaşıyorlar. Temiz içme suyuna erişimleri çok sınırlı. Ciddi sorunlar yaşıyorlar. Elektrik sürekli kesiliyor. Isınma elektrikle karşılanıyor ama yangın riski var. Gerçekten burada hayat koşulları çok ağır ve tamamen yalnız bırakılmış bir halk var.
Bir yandan da yargı süreçleri ilerlemiyor.
Eren, e, evet e, sen de bir avukatsın. E, özellikle hukuki süreç, e, yargı süreçlerine dair neler söylemek istersin? E, çünkü e, yani biliyoruz ki burada alınacak herhangi bir emsal karar, az önce de konuştuk. E, belki ileriye dönük çok önemli ki Hatice teyze değil mi? Hatice Can biliyorum e, emsal karar almak konusunda e, bir davayı, bir hukuki süreci zorlamak, sonuna kadar zorlamak konusunda e, gerçekten örnek alınacak bir avukattı sizler için de. E, bugün şimdi onun davası için uğraşmaya çalışıyoruz. Ne diyorsun?
Dün ben Hatay Adliyesi'ndeydim. Adliyede e, daha önce de birden çok kere gitmiştim ve e, görüşmüştüm. E, adliyede aslında deprem suçlarına bakan büro e, işlere yetişemediğinden dert yanıyor ama hiçbir dosyada da ilerleme sağlanmıyor. Tabii ki burada bu kadar büyük yıkımın olduğu bir şehirde e, ona göre düzenleme yapılması gerekiyor. Yani bunun belirleyecek Adalet Komisyonu var, Adalet Bakanlığı var. Daha fazla savcı görevlendirilmesi lazım, daha fazla memur görevlendirilmesi lazım, daha fazla kolluk kuvveti görevlendirilmesi lazım. Delillerin ivedilikle toplanması lazım. Dosyaların bilirkişi raporlarının gelmesi lazım. Ama Antakya'da şu an depremin üstünden tam bir sene geçmiş olmasına rağmen çoğu apartmanda can kaybı olan, mesela bizim Rana apartmanda otuz bir can kaybı var ve bir seneye geçmiş olmasına rağmen bir bilirkişi raporu henüz mevcut değil. Yani asli kusurlu kim, tali kusurlu kim tespit edilmiş değil. E böyle bir yargı süreci de ne yazık ki sorumluların e, aslında e, cezasızlığını doğuruyor. Çünkü depremin üstünden bir sene geçmiş olmasına rağmen kusur raporları tespit edilmediğinde aslında sorumlular ödüllendirilmiş oluyor. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bunu her yerde de dile getiriyoruz. Bunun için kamuoyu yaratmaya çalışıyoruz ve yargı süreçlerinin bir an önce hızlanmasını talep ediyoruz. Sorumluların yargılanmasını, kamu görevlisi olan sorumlular için idari soruşturma izni verilmesini talep ediyoruz. Ee, ve bir hususta hukuki mücadelemizin yanında Antakya'nın demografik yapısının değişmeden yeniden inşası. Çünkü biz Antakyalılar, Antakya'ya çok düşkün, Antakya'ya aşık insanlarız ve şehrimizin aslında o mozaik yapısının e, bir arada yaşamı savunan, e, farklı dilleri, farklı kültürleri, farklı mezhepleri, farklı inançları barındıran yapısının bozulmasını istemiyoruz. Buna müsaade etmeyeceğiz. Buradayız, gitmiyoruz diyoruz.
Evet, insan olunca e, belki o tarih, o kültür, o mirası yaşatmak da daha kolay ama e, senin de dediğin gibi e, Hatay, Antakya, e, farklı dinlerin, farklı dillerin, farklı kültürlerin yüzyıllardır bir arada yaşadığı e, bir kentti. E, bir arada yaşamın örneğini belki tüm Türkiye'ye gösteren e, ender kentlerden biriydi. E, en önemli noktalardan biri o demografik yapıyı değiştirmeden Hatay'ın yeniden inşası diyor Hataylılar. E, Hatay çok kendine özgü.
Bir söz ekleyeceğim.
Ee, müsaade olursa.
Bu sendeyiz Eren, buyur.
Rana apartmanı altı katlı, her katta dört daire olan yirmi dört daireli bir apartmandı. Ve hayatın ilginç bir tesadüfü ki tam Antakya gibi bir yerde. Yani bizim e, Yahudi komşumuz vardı, Hristiyan komşumuz vardı, Arap Sünni, Türk Sünni, Türk Alevi, Arap Alevi. Yani Türkiye'deki var olan ve Antakya'da var olan e, neredeyse bütün etnik kimliklerin bir arada yaşadığı bir apartmandı. O yüzden de özgün bir örnekti. E, bunu da vurgulamak istedim. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum Eren. Ee, çok teşekkürler. Evet, avukat Eren Can e, depremde annesini e, ve babasını kaybetti. E, avukat Hatice Can e, ve öğretmen Mithat Can'ı e, kaybetti. E, İ H D kurucusuydu ikisi de. E, Hatice Can e, Antakya'da, Hatay'da emsal davaların e, peşinde yıllarca koşmuş avukatlardan biriydi. E, Eren Can'la e, Hatice Can ve Mithat Can'ın kaybını ve bir yıl sonra Hatay'ı konuştuk. Eren'e çok teşekkür ediyorum ve hemen buradan